AKP'nin Orta Doğu politikasına bir tepki de EHLİ Beyt Kültür ve Dayanışma Vakfı'ndan geldi. Vakıf Başkanı Ali Yeral, kardeş ülkelerin düşman gözüyle görülmesini endişelendirici olarak buldu. Amerikan emperyalizminin bölgede yeni oyunlar peşinde olduğunu belirten Yeral, onlara çanak tutmamalıyız dedi.
AKP'nin Orta Doğu politikasına bir tepki de EHLİ Beyt Kültür ve Dayanışma Vakfı Başkanı Ali Yeral'dan geldi.
İmam Hüseyin
Yeral, NATO'nun isteğiyle Türkiye-Suriye sınırına yerleştirilecek patriotları endişelendirici buldu.
son zamanlarda sınırlarımızın Patriot füzeleriyle döşenilmeye çalışılması, kardeş ve komşu ülkelerin düşman gözüyle görülmesi bizi son derece endişelendirmektedir ve ileriyi görmememize sebep olmaktadır.
EHLİ Beyt Vakfı Başkanı AKP'nin bir gecede değişen Suriye politikasını da eleştirdi.
Dün bizim kardeşimiz olan bir ülke ve liderleri bugün bizim düşmanlarımız olmamalıdır.
Yapılanların Amerika'nın bir oyunu olduğunu belirten Ali Yeral, emperyalist planlara çanak tutulmaması gerektiğini söyledi.
Also included the overthrow of dictatorships.
Hepimiz biliyoruz ki Amerika emperyalizmi ve İsrail Siyonizmi bölgede yeni oyunlar, yeni senaryolar peşindedir. Yeni devletçikler çıkarmak istiyorlar. Onlara hiçbir şekilde çanak tutmamalıyız.